Mehmet Tezkan, 22 Temmuz 2022, Halktv.com.tr. Erdoğan seçimi bir yıl ertelerse ne olur? İstanbul Sözleşmesi'nin iptaline uluslararası bir sözleşmenin rafa kaldırılması olarak bakmayın. Meclisin onayladığı temel hak ve özgürlüklerimizi ilgilendiren uluslararası anlaşma bir imzayla değiştirildi. Cumhurbaşkanı kararıyla. Hukukçuların ortak görüşü şu: Üstüne üstlük Danıştay anayasanın ihlal kararını onayladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin almış olduğu kararın yok hükmünde sayılmasına icazet verdi. Dün de sordum, bugün de soruyorum. Meclis Başkanı Şentop bu duruma ne diyor? Şentop 9 kişinin öldüğü, 22 kişinin de yaralandığı Zaho saldırısı konusunda konuşuyor ama nedense kendisini doğrudan ilgilendiren konularda susuyor. Erdoğan meselesine gelince, Danıştay Erdoğan'a anayasa değişikliğiyle kurdukları tek adam rejiminin verdiği yetkilerin ötesinde yetkiler tanıdı. Adeta ülkenin anahtarı sende, istediğini yap dedi. Yasama da emrinde, yargıda. Yürütme zaten ikinci şapkası. Danıştay'ın Cumhurbaşkanı kararına karışamayız, Cumhurbaşkanı imzasını sorgulamayız açıklamasıyla tehlikeli bir yolculuğun kapısı açıldı. Nedir o diyeceksiniz? Soruyorum. Erdoğan ekonomik krizi bahane ederek seçimi Cumhurbaşkanı kararıyla bir yıl erteleyebilir mi? Durun durun, hemen olur mu öyle şey, anayasa var, savaş hali dışında seçim ertelenmez demeyin. Bir dakika bekleyin. Erdoğan, Gezi'de yıkamadılar, 17-25 Aralık'ta yıkamadılar, 15 Temmuz darbe girişimiyle yıkamadılar, şimdi ekonomimize saldırıyla yıkmaya çalışıyorlar diyor ya. Ekonomik saldırıyı bahane edip ekonomik savaş var bu sebeple seçim 2024 yılına ertelendi diye Cumhurbaşkanı kararı yayınlasa ne olur? Kim karşı çıkar? Tabii ki muhalefet karşı çıkar, tabii ki özgür basın karşı çıkar, tabii ki sivil toplum kuruluşları karşı çıkar. Ben devlet organlarından bahsediyorum. Danıştay'a göre Cumhurbaşkanı kararına kimse karışamaz, yargı sorgulayamaz. Cumhurbaşkanı şöyle de yapabilir. Önce meclise olağanüstü hal ilan ettirir, ekonomik kriz var diye Cumhurbaşkanına karşı kuvvetli ve eylemli bir kalkışma hazırlığı var diye kamu düzeni bozulabilir diye. Sonra seçimi bir yıl erteleme kararı alır. Olağanüstü hale yaslanarak toplumsal tepkinin de önüne geçebilir. Olağanüstü hale sığınarak temel hak ve özgürlükleri de kısıtlayabilir. Çok abarttın, uçtun, bu yazdıkların olacak şey mi demeyin, neler gördük. Soruyorum, Cumhurbaşkanı böyle bir kararı resmi gazetede yayınlatırsa ne olur? Böyle bir karar alınırsa hayır diyecek, karşı çıkacak, seçimi normal zamanında yaptıracak güç var mı? Danıştay'a göre yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı zaten karışmıyor. Meclisin itibarını koruma görevini askıya almış. Kim karşı çıkacak? Cumhurbaşkanının bu kararını hangi organ geçersiz sayacak?
Biliyorum böyle bir karar anayasaya aykırı. Meclisin onayladığı kanunun da üzerinde olan sözleşme tek imzayla çöpe atılmadı mı? O karar anayasaya aykırı değil miydi? Ne oldu? Anayasayı unutun. İçinde o yazıyormuş, bu yazıyormuş, boş verin. Danıştay ilan etti. Cumhurbaşkanı ne karar alırsa o artık anayasa hükmündedir. Cumhurbaşkanı bu yola başvurur vurmaz ayrı mesele. Türkiye'nin içinde bulunduğu keyfi yönetimi, hukuksuzluğu anlatmaya çalışıyorum. Cumhurbaşkanı isterse AKP-MHP meclis grubunu arkasına alarak yapar. Meclisi kilitler, tatile çıkarır. Olağanüstü hal döneminde çıkardığı kararnamelerin aylarca görüşülmesini bile engeller. O kadar da değil mi? Yüksek Seçim Kurulu seçim tarihini belirler. Seçim takvimini hazırlar, süreç başlar diye de düşünmeyin. Hangi YSK? İstanbul seçimini gerekçesiz iptal eden YSK mı? Ne yazık ki bunları bile konuşur hale geldik. Kabul bu yazdıklarım fantazi, uçuk, zorlama. Kabul ama siz de başta şunu söyleyin. Bu uçuk kaçık senaryo gerçek olursa hangi organ seçimin bir yıl ötelenmesine izin vermez? Hadi söyleyin. Mehmet Tezkan.